Mesela Trabzonspor İstanbul takımlarına karşı genelde hakemler üzerinden ezilmiş bir kulüptür. Ama ya diğer Anadolu kulüpleri ya diğer zayıf takımlar. Bugün Pendikspor da ezildi. Trabzonspor'un attığı ilk golde çok güzel bir orta ve Onuachu kafası var. Ama out'u korner verdin, gol oldu. Bak bu ülkede her şey gelişiyor. Oyun gelişiyor, teknik direktör gelişiyor, oyuncu gelişiyor. Gelişmeyen, hatta geri geri giden tek şey hakemler, biliyor musun? Ya yarım metre önündeki pozisyonu out'u korner verdi ya. Şimdi zaten zayıf kadrolarla sezona başlamış bu Pendikspor gibi, İstanbulspor gibi takımları bir de böyle hakemler ezerse bu adamlar nasıl mücadele edecek ya? Şimdi öyle bir şey yaptı ki Trabzonspor'un zaten böyle bir şeye ihtiyacı yok. Kazanır mıydı? Kazanırdı. Hiçbir şey yapmasa Bakasetas bir vites arttırıyor, pozisyona giriyorsun veya duran top becerin çıkıyor ortaya falan. Yenerdi Pendikspor'u. Mesele o değil. Ama senin verdiğin yanlış kararlar sayesinde Pendikspor'un yarışmacı olma şansı da kalmıyor. Belki bu sonuçla teknik direktörü görevinden ayrılacak veya bir oyuncu gidecek, bir şey olacak. Bu kadar kolay olmamalı ya. Ya biz niye hakem yetiştir- yetiştiremiyoruz bir türlü? Neden bu adamları doğru dürüst eğitemiyoruz? Hakikaten şey konusu, test konusu yani.
Bir de olmayanı görme özellikleri çıktı bu sezon.
Ya bugün nasıl o out, <laughs> out'u korner verdin?
Gerçekten olmayanı görme bu sezon çıktı ama daha çok.
Evet, sonra yanlış anlaşılmasın. Pozisyon yoruma açık mı değil mi? Bana göre açık falan değil. Uğurcan'ın Henry Çekici'ye yaptığı pozisyon da penaltı. Döndür. Trabzonspor'da herhangi bir oyuncunun ayağına Pendikspor kalecisi bassaydı o pozisyona da penaltı çalmıştınız. Böyle takımın adına göre karar verirsen pozisyonlarda sonra biz niye tartışılıyoruz, niye sokağa çıkamıyoruz? E sen kendin yapıyorsun bunu çünkü. Hiç sevmem hakem konuşmayı. Başladık hakem konuşmaya.